Merhaba sevgili arkadaşım. Ali lise son sınıf öğrencisi. Saat on yedi sıfır beş. Okuldan eve geleli henüz yarım saat olmuş. Ali üstünü değiştirmiş, bir şeyler atıştırmış, odasına girmiş. Masasında kitaplar, defterler, renkli kalemler. Hepsi düzenli bir şekilde sıralanmış. Adeta çalışması için her şey hazır. Bir tek Ali hazır değil. Masaya oturuyor, eli kalemin üzerinde ama sayfayı açmak için gereken o minicik hareket bir türlü gelmiyor. Dakikalar geçiyor ama Ali hala aynı. Gözü masanın kenarındaki saate kayıyor. on yedi on iki. Kendi kendine mırıldanıyor. on yedi on beşte başlarım. üç dakika sonra bakıyor. on yedi on beş. Başlayamıyor. on yedi yirmide kesin bu sefer. Bu kez sandalyesinde hafifçe geriye yaslanıyor. Aklından geçenler tanıdık. Sadece bir bakayım. Sonra çalışırım. Telefonu eline alıyor. Sosyal medyada sadece beş dakika duracak ve bir video, bir video daha kaydırma, bir kısa şaka, bir içerik daha, bir anda on yedi otuz yedi. Ali fark ettiğinde içine hafif bir sıkıntı geliyor. Kalkıp yüzünü yıkıyor, geri geliyor. Bu kez ciddi. Masaya oturuyor, defteri açıyor. O an beyninin içinde görünmeyen bir mücadele var. Bu mücadele Ali ile ders arasında değil. Ali ile Ali'nin beynindeki iki farklı sistem arasında. Biri anlık haz, hızlı ödül, kısa rahatlama isteyen bölüm. Diğeri uzun vadeli planlama, geleceği düşünen ama enerjisi çabuk tükenen bölüm. Bilim şöyle açıklıyor. Bir işe başlamak için gereken en yüksek enerji işin kendisi değil, başlama anıdır. Yani kalemi deftere dokundurana kadar geçen saniyeler beynin en zorlandığı an. Ali bunu bilmiyor. Sadece şunu hissediyor: başlayamıyorum. Başlayamadıkça gerginlik artıyor, gerginlik arttıkça kaçınma isteği büyüyor. Bu da ertelemeyi tetikliyor ve erteleme bir döngüye dönüşüyor. Ali'nin gün içinde yaşadığı bu görünmez döngü başarısızlık değil. Aslında çok doğal bir biyolojik süreç. Çünkü beyin ilk olarak en hızlı rahatlama sağlayan seçeneğe yöneliyor. Çalışmak için beklemek, telefonu açmaktan çok daha fazla enerji gerektiriyor. Bu sefer sadece bir şey deniyor. Kalemi eline alıp deftere küçük bir nokta koyuyor. Ardından bir çizgi, sonra bir başlık yazıyor ve tam o anda beynindeki mekanizma değişmeye başlıyor. Başlama eşiği aşılınca irade kavgası kısa süreliğine duruyor. Çünkü beyin çalışmaya başladığını görünce tamam, artık devam edebiliriz diyor. Ali bunu fark etmiyor ama iradesinin kası ilk kez mikro bir hareketle çalıştı. Kalemin ucu sayfaya değdiği anda başlayan o küçük ivme iradenin gerçek köküdür. Bu bölüm tam olarak bunun için var. İradede zayıf mıyım sorusunun aslında yanlış bir soru olduğunu göstermek için. Gerçek soru şu olmalı: Bir işi başlatmak için gereken enerjiyi nereye harcıyorum? Sevgili arkadaşım, beynin tasarruf moduna geçtiğinde irade neden kaybolur? Ali'nin hikayesini hatırlıyorsun. Masaya oturmuştu, her şey hazırdı, tek eksik olan şey başlamaktı. Peki neden? Şimdi bu perdeyi biraz daha aralayalım. Gün boyunca beyin yüzlerce, bazen binlerce küçük kararla uğraşır. Ne giyeceğim, hangi yoldan gideceğim, bu mesajı şimdi mi cevaplayayım yoksa sonra mı cevaplayayım, bir şey yesem mi, Ders çalışsam mı, biraz ara versem mi, şunu önce mi yapsam, şunu sonra mı yapsam? İşte tüm bu mikro kararların faturasını prefrontal korteks öder. Bu bölge bir irade merkezi değil, bir hesap makinesi gibi çalışan, her şeyi tartan, düzenleyen, planlayan merkezdir. Ve gün ilerledikçe beyin farkında olmadan şöyle düşünmeye başlar. Enerjiyi tüketme, zor olanı sonraya bırak, şimdi kolay olanı seç. Bu işte tam olarak beynin tasarruf modudur. Akıllı telefonlarda pil düşmeye başlayınca sistem ne yapar? Parlaklık azalır. Uygulamalar arka planda kapanır. Telefon ağırlaşır, yavaşlar. Hatta bazı özellikleri devre dışı bırakılır. Beyin de aynısını yapar. Tek farkla bu süreç tamamen sessizdir. Sen fark etmezsin bile. Ali'nin masada oturup başlayamaması tam olarak bunun sonucudur. Beyin ona başla demiyor değil ama şu an bunu yapmak gereksiz enerji tüketir diyor. Bu yüzden Ali o masada otururken telefonuna uzanmak ona daha kolay geliyor. Daha hafif, daha çabuk, daha risksiz. Beynin tasarruf modu irade kaybı değil, enerji yönetimi tercihidir. Bazen insanlar kendine kızar. Neden saldım? Neden yine erteledim? Neden başlayamıyorum? Ama mesele irade değil. Mesele beynin stratejisi. Şunu bilmek önemli. Gün içinde alınan tüm kararlar birikir ve bir noktada prefrontal korteks artık yoruldum demez. Bunun yerine seni otomatik davranışlara yönlendirir. Otomatik davranışlar nedir peki? Sosyal medya, ufak bir yemek atıştırmak, odayı toplamak, bir bahane bulmak, ertelemek. Bunların hepsi enerji tasarrufu davranışlarıdır. Çünkü bu davranışlar planlama gerektirmez, düşünme gerektirmez, zorlama gerektirmez, beyin için güvenli limandır. İşte bu yüzden ders çalışmak zor, telefon açmak kolay, çalışmaya başlamak zor, bir bakıp kapatırım demek kolay. Peki çözüm ne? Çözüm beynin bu tasarruf modunu anlamakta. Onunla savaşmak değil, onu yönetebilmek. Prefrontal korteksin enerjisini en çok başlangıç anında harcadığını bilmek. Çünkü bir şeyi başlatmak zordur, devam etmek değil. Hatta başlatınca beyin tamam artık gidiyoruz diyerek tasarruf modundan çıkabilir. İşte bu yüzden irade dediğimiz şey aslında başlangıç anını doğru yönetme becerisidir. Ders çalışmaya bir saatlik motivasyon gerekmez. İlk hareket, ilk cümle, ilk sayfa yeterlidir. Sevgili arkadaşım, bir şeye başlayamamanın bilimsel nedeni nedir peki? Ali yine masasında. Bu kez kararını vermiş, ders çalışacak. Telefon uzak bir yere konmuş, kalem elinde, defter açık. Dışarıdan bakan biri artık başlar diye düşünür. Ama başlayamıyor. Dakikalar geçiyor, Ali hala ilk cümleyi yazamıyor. Hatta başlamadıkça başlamak daha zor hale geliyor. Sanki görünmez bir ağırlık omuzlarına çökmüş gibi. Bu durum sadece Ali'ye has değil. Herkesin yaşadığı o başlayamama anı sanıldığından çok daha bilimsel bir temele dayanıyor. Beynin çalışma sistemine göre her görev üç aşamada ilerler. Beklenti aşaması, başlama aşaması ve devam etme aşaması. Bu üçünden en zor olanı başlama aşamasıdır. Çünkü prefrontal korteks bir işi başlatmak için en yüksek enerji maliyetini burada harcar. Devam etmek ise çok daha düşüktür.
Bu yüzden bilim insanları buna şu ismi verir: aktivasyon enerjisi. Bir işe başlamak zordur ama sonradan bunu ilerletmesi daha kolaydır. Beyin de aynı şekilde çalışır. Ali neden başlayamıyor? Çünkü beyin görevleri tam olarak ne kadar zor olduğunu bilmediği için en zor haliyle hayal eder. Beynin varsayılan modu şudur: bu iş çok enerji ister. Şimdi girme. Bu otomatik bir koruma mekanizmasıdır. Tembellik değil, korkaklık değil. Beynin seni koruması için kurduğu bir sistemdir. Bu yüzden dersin ilk sayfası, spora gidiş yolu, kitabın ilk cümlesi, masaya oturmanın ilk saniyesi insanlara zor gelir. Bunlar hep aktivasyon bariyeridir. Ama ilginçtir, başladıktan yirmi otuz saniye sonra beyin birden mod değiştirir. Zor olan iş bir akışa dönüşür. Bu çok bilinen bir fenomendir. Sebebi ise şudur: beyin başladığını görünce ödül devresini aktive eder ve görev artık tehdit olmaktan çıkar. Ali de bunun farkında değildir. Ama ne zaman kalem deftere gerçekten değse beyninin içindeki direnç bir anda çözülür. Çünkü başladı sinyali prefrontal kortekse yüklenen baskıyı azaltır. İşte bu yüzden insanlar çoğu zaman başlayınca devamı geliyor der. Bilim bunu doğrular. Aktivasyon enerjisi aşıldığında iradenin savaş alanı değişir. Artık mesele başlamak değil, devam etmek olur. Ve devam etmek başlamaya göre çok daha kolaydır. Burada kritik olan soru şu: bu bariyeri nasıl aşacağız? Tek cevap var: görevi parçalamak. Beyne kolay bir başlangıç göstermek. Bir saat çalışacağım değil, sadece iki dakika bakacağım. Bugün tüm konuyu bitireceğim değil, sadece başlığı ele alacağım. Kitabı baştan sona çalışacağım değil, sadece ilk sayfayı açacağım. Çünkü beyin kolay görünen işe itiraz etmez. Zor olanı büyütür, kolay olanı kabul eder. Ali deftere sadece bir başlık yazmıştı, hatırlıyor musun? İşte o küçük hareket beyne başladık sinyalini veren dev bir güçtür. Bu bölümün ana fikri şu: başlayamama iradesizlik değil, beynin doğal bariyeridir. Ama doğru teknikle birkaç saniyede bu aşılabilir. Peki sevgili arkadaşım, anlık isteklere hayır deme kasını nasıl güçlendireceğiz? Ali sonunda çalışmaya başlamıştı. Her şey yolunda gidiyordu. Sayfayı açmış, başlığı yazmış, hatta ilk paragrafı bile çıkarmıştı. Tam o sırada telefon masanın ucunda çok kısa bir şekilde titredi. Tek bir saniyelik bir titreşim. Bildirim bile olmayabilir. Belki satır arası bir hatırlatma. Belki uygulamanın kendi iç tetikleyicisi. Ama Ali'nin zihninde çok net bir şey oldu. Dikkati ikiye bölündü. Bir kısmı derste, bir kısmı o telefonda. Bir baksam ne olur ki? Sadece bir saniye. İşte hazzı ertelemenin en kritik anı tam burasıdır. Bu cümle beynin hemen ödül al komutu gibidir.
Ve bilim bunu çok net açıklar. Dopamin gelecekteki ödülleri değil, hemen olanları sever. Ali'nin bir bakayım hissi tembellik değil, beynin biyolojik tercihidir. Bunu anlamak önemli. Çünkü irade tam olarak burada devreye girer. Dopamin döngüsü şöyle çalışır. bir. Bir uyaran gelir, yani telefon titreşir. iki. Beyin ödül ihtimalini algılar. üç. Vücut hızlıca harekete geçmek ister. dört. Eğer engellenmezse alışkanlık oluşur. Alışkanlık güçlendikçe direnç zayıflar. Bu yüzden anlık istekler çok güçlüdür. Çünkü beynin ödül merkezi gelecekteki hedeflere değil, şu anda yaşanan mini hazlara bağlanır. Ali'nin yaşadığı şey tam olarak budur. Çalışma isteği zayıf değildir, dopamin dürtüsü daha güçlüdür. Ancak burada bilmen gereken bir gerçek var. Hazzı erteleyebilmek bir yetenek değil, anlık direnci artırmayı öğrenmekten ibarettir. Peki bu nasıl olur? Bilim diyor ki dürtü anı genelde beş ile on beş saniye arasında zirve yapar. Yani bir anlık istek geldiğinde eğer o süreyi atlattıysan dürtü büyük ölçüde söner. Bu şu anlama geliyor. Hazzı erteleme kası saniyelik mikro dirençler üzerine kurulur. Ali bunu fark etmiyor ama telefonu titrediğinde gözlerini bir an kapatıp derin bir nefes alsa o dürtü birkaç saniye içinde kaybolacak. Hatta Ali telefona bakmayıp kalemi hareket ettirse beyin anında yeni bir dopamin döngüsü yaratır. Ödülü çalışmaya bağlar. Bu küçük ama kritik bir bilgi. İnsan beyni odaklandığı işe başladıktan sonra oradan da ödül üretir. Yani çalışmak birkaç dakika sonra kendi dopaminini üretmeye başlar. Bu nedenle en zor kısım başlamak, dürtü patlamasını geçirmektir. Günlük hayatta bunu güçlendirmek için en basit yöntem şudur. Telefona bakma dürtüsü geldiğinde on saniye bekle. Şeker yemek istediğinde on saniye bekle. Ertelemek istediğinde on saniye bekle. Bu geciktirme prefrontal korteksin yeniden devreye girmesi için gereken süredir. Tasarruf modundaki beyin bu on saniye içinde tekrar kontrolü ele alabilir. Hazzı ertelemek dev bir disiplin eylemi değildir. Küçük mikro anlarda verilen saniyelik kararların toplamıdır. Sevgili arkadaşım, iradeyi değil sistemi güçlendir. Ali çalışıyordu, her şey yolunda görünüyordu. Ta ki bir sonraki gün aynı masaya tekrar oturana kadar. Bu kez masa yine düzenliydi, defter yine açıktı, kalem yine oradaydı ama Ali'nin içinde tanıdık bir duygu vardı. Bugün biraz daha zorlanıyorum. İşte iradenin en büyük yanılgısı burada ortaya çıkar. İrade tekrarlandığında güçlenmez. Sadece aynı koşullarla yeniden test edilir ve bu yüzden her gün kendiliğinden güçlü olmasını beklemek yanlıştır. İrade bir sistem sürücüsüdür. Sistem olduğunda çalışır, olmadığında sendelemeye başlar. Ali'nin sorun yaşadığı yer tam da buydu. Bir gün çalışmak kolaydı, bir gün zordu. Bir gün başlıyor, ertesi gün erteliyordu. Bunun sebebi iradesizliği değil, sistemsizliğiydi. Beyin belirsizlik sevmez. Ne zaman başlayacağım, nerede oturacağım, hangi konuda çalışacağım? Bu soruların hepsi Prefrontal kortekse yük bindirir. Yük arttıkça tasarruf modu devreye girer. Tasarruf modu devreye girince kaçınma, erteleme, telefon, uğraştırmayan davranışlar devreye girer. Bu yüzden beynin en sevdiği şey şudur: netlik, rutin, otomasyon. Sistem kurmak tam olarak bu yüzden iradeyi çok daha güçlü hale getirir. Peki Ali'nin sisteminde ne eksikti? Başlama saati belli değildi. Hangi gün ne çalışacağı belli değildi. Ne kadar çalışacağı belli değildi. Belirsizlik eşittir kaos, kaos eşittir irade yorgunluğu, irade yorgunluğu eşittir erteleme. Peki çözüm? Mikro adımlar artı net sistem. Bunu üç aşamada düşünebilirsin. bir. Başlama ritüeli. Beyne çalışma moduna geçiyoruz sinyali veren küçük bir hareket. Beyin tekrarı tanır, tanıdığı şeyi daha az enerjiyle başlatır. iki. iki dakika kuralı. Göreve iki dakika ile başlamak. Başlama bariyerini kırmanın en garantili yoludur. Ali bunu yaptığında sadece bir başlık yazayım diyebiliyor. Beyin buna itiraz etmez. Sonra çalışma kendiliğinden genişliyor. üç. Çevre tasarımı. Ortam güçlü olursa iradeye daha az ihtiyaç duyarsın. Ali'nin en büyük farkı şu oldu. Telefonu başka odaya koydu. Masadan dikkat dağıtıcıları kaldırdı. Çalışma masasını sadece ders için kullandı. Beyin bu düzeni görünce tasarruf moduna daha geç geçer. Çünkü netlik, işaret, düzen eşittir enerji tasarrufu sağlar. İrade gücü böylece boşa akmaz. Sistem kurmak iradeyi zorlamak değil, iradeye işini kolaylaştıracak bir dünya hazırlamaktır. Ali sistemi kurduğunda iradesi daha güçlü değil, daha az gerekli hale geldi. Şimdi asıl önemli soruya geçebiliriz. Peki Ali sistemi bozduğunda, ertelediğinde, kaydığını hissettiğinde ne olacak? Bozduğunda, ertelediğinde, düştüğünde ne yapacaksın? Sevgili arkadaşım, bir hafta sonra Ali'nin kurduğu sistem iyi gidiyordu. Her gün aynı masada, aynı saatte, aynı ritüelle derse başlıyordu. Telefon başka odada, masa düzenli, ilk adım belliydi. Ama bir gün her zamanki gibi olmadı. Saat on yedide başlamayı planlamıştı. Ama eve biraz geç geldi. Karnı acıktı, bir arkadaş mesaj attı, bir video izledi, daha sonra bir tane daha. Bir baktı ki saat on dokuz on iki. Gün bitiyor, plan kaydı. İçinde tanıdık bir sıkıntı. Bugün olmadı. Her şey bozuldu. İşte iradenin gerçek savaşı tam bu anda yaşanır. Başarılı günlerde değil, başarısız sandığın günlerde. Çünkü bilim çok önemli bir şey söyler. İradeyi güçlü yapan şey kaldığın yerden devam etme hızındır. Mükemmellik değil, toparlanma süresidir. Ali masaya oturdu ama bu kez suçluluk duygusu vardı. Kendi kendine mırıldandı. Dünden daha kötüydüm. Belki de sistem işe yaramıyor. İşte beynin kurduğu En büyük tuzak budur. Sana bozdun dedirtir. Çünkü tasarruf modu devreye girdiğinde beyin zorlu işleri tamamen bırakmanı ister. Kolay olanı seçmek için gerekçeler üretir. Bu yüzden geri dönüşün bilimsel karşılığı şudur. bir. Tamam, bugün bozdum demek normaldir. Ama asla şu değil. Her şey bitti. Bir davranışı bir kez aksatmak onu bitirmez. Bilimsel olarak bir alışkanlık ardışık kırk tekrarın içindeki birkaç kopuklukla bozulmaz. Devam edelim. iki. Geri dönüşün altın kuralı. Görevi küçült. Bugünü kurtar. Ali masaya bakıyor. Saat geç, modu düşük, iradesi az. Tam bu anda yapılması gereken şey bugün yine bir saat çalışmalıyım demek değil. Bu tasarruf modundaki beyni daha da zorlar. Doğru olan sadece iki dakika çalışacağım. Evet, sadece iki dakika. Bu iki dakika sistemi hayatta tutar. Beyne bitmedi mesajı verir. Ertesi günü kurtarır. Suçluluk döngüsünü kırar ve Ali bunu yaptı. iki dakikalık bir tekrar. Bir başlık yazdı, bir örnek çözdü ve kapattı. İnan ya da inanma. Bu küçük hareket tam bir davranış mühendisliği örneğidir. Çünkü bilim diyor ki bir alışkanlığı sürdürmenin en güçlü yolu kötü günlerde minimum çizgiyi korumaktır. Devam edelim. üç. Ortamı düzelt. Sistemi sıfırla. Ertesi gün Ali masasını yeniden topladı. Telefonu yine uzaklaştırdı. Başlama saatine geri döndü. Ritüelini tekrar kurdu. Beyin bunu görünce çok net bir sinyal alır. Her şey normale döndü. dört. En önemli nokta. Kendini yeniden tanımlama. Geri dönüş sadece davranışı kurtarmaz, kişilik algısını da güçlendirir. Ali artık şunu hissediyor. Ben yeniden başlayan biriyim. Ve bu cümle iradenin gerçek mayasıdır. Sevgili arkadaşım, beni izlediğin için çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak. Tekrar görüşmek üzere.